Demek kadın seni dolandırdı ha.
Hem de banka kredisi çekip kandırmış.
Oo. Geçmiş olsun be albay amca. Bankalarda çok acımasız be. Vallahi apoletlerine kadar haciz gelir.
Ya benim hayallerime haciz gelmiş, apoletlerime gelse ne olur?
Hayırdır, siz ne yapıyorsunuz burada?
Ayşegül abla. Hı. Benim babam öldürülmüş.
Ne?
Hadi ya.
Başın sağ olsun, sağ ol.
Başın sağ olsun canım.
Dostlar sağ olsun be Sinan.
Sen de aileye destek mi veriyorsun? Hı?
Yanlarında olayım dedim.
Ha, iyi düşünmüşsün. Çok incesin, gözlerim yaşardı.
Ee, albay amcayı da dolandırmışlar.
Ne?
Banka kredisiyle.
Şaşırmıyorum. Yani artık hiçbir şeye şaşırmıyorum. Çünkü şaşırma duygumu kaybettim. Bak mesela şuradan uzaylılar gelse hop bizi alsa şaşırmam.
Yok artık. Yok artık.
Korkmayın korkmayın. Arka apartmanda dizi çekiyorlar da onun işi.
He. Tamam tamam. Hadi. Hadi evimize gidelim. Başımıza bir şey gelmeden evimize girelim. Hadi hadi. Hadi. Albayım. Ben ne yapıp edeceğim? Nebahat midir nedir? O kadını bulacağım. Merak etme, tamam mı?
Sağ ol. Sağ ol.
Tamam ya.
Açsana ışıkları.
Işıkları açmıyoruz. Işıkları açmıyoruz. Niye açmıyoruz? Çünkü Sinan Bey'e sürpriz var. Sinan, gözleri kapatıyorum.
Yalnız o tuttuğun Sinan değil, gözleri hiç değil. Gebertirim seni ha.
<laughs> Kusura bakma Ayşegül ya, yanlışlıkla oldu. Evet. Hazır mıyız? Ayşegül, aç ışıkları.
Ya baba, ben şimdi tam olarak anlayamadım. Senin benim gözlerimi kapatmanla ışıkları kapatman aynı efekti olmuyor mu?
Ha, aynı oluyor. Doğru.
Aa, ben bu gofrete bayılıyorum. Hem de fındıklı.
Kör oldu diyeceğim de gofreti nasıl gördü ki? Oğlum, oğlum bırak şu gofreti. Ne alakası var? Tadam!
Aa, süper. Bu ne baba?
Bu oğlum saç kurutma makinesi. Nasıl? Beğendin mi?
Ya tamam bilmiyor olabilir çocuk.
Gel bakalım.
Aha buldum. Davul.
Aha, buldun davul. Adam zehir Ayşegül ablası. Adam zeka bombası Ayşegül ablası. Adam fazla zekadan zehirlenecek diye korkuyorum Ayşegül ablası.
Gitme çocuğun üstüne.
Al bakalım. Bunu bu gece öğreniyorsun. Yarın ortalığı toz duman yapıyoruz. Hadi. Bittik. Bittik ya, rezil olduk, bittik. Müzik kariyerim de bitti.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it?
Aman senin kariyerin Sinan'a kurban olsun.
Oğlum bak şimdi, bu zil. Buna vuracaksın. Ayağınla bak şuna pedala bas. Ha, dan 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 ona vuracaksın. Bir de bir de buna vuracaksın. Bu kadar. Çok basit.
İyi de baba bunlar birbirini tutmuyor ki.
Ya bir akşamda nasıl öğrensin çocuk?
Ayşegül öğrenecek, mecbur öğrenecek. Başka vakit yok.
Ya tamam iptal edelim, çıkmayalım o zaman hiç.
Olmaz öyle şey. Ben Poyraz Karayel'in oğlu Sinan Karayel korktu da pes etti dedirtmem.
Ee, kim çalacak?
Meltem Karayel.
Nasıl yani?
Şşt, ses yapma. Meltem hemen buraya geliyorsun, yarım saatim var. Hadi. Tamamdır. Oldu bu iş. Hadi hadi.
Yani tamam biraz fazla sert yaptık Poyraz'ı ama e canımız yandı be dedem.
Ee, ne olacak şimdi?
Ne olacak şimdi? İşte yukarı çıkacağım, gönlünü almaya çalışacağım. Ne olacak?
Zülfikar Bey evladım. Poyraz yanlış bir şey yapmaz. Elbet bir bildiği vardır.
Ya onu ben de biliyorum. Biz de biliyoruz. Yanlış bir şey yapmaz. Yani illa bir bildiği de vardır. Ama Sado da bizim canımız bir yerde albay dedem.
Zülfü haklı albayım. Şimdi biz bize lazımız.
Öyle. İyi o zaman ben bir çıkıyorum yukarı.
İyi hadi bakın.
Eh, ben de yavaş yavaş kalkayım ha. Ne dersiniz? <laughs> Hadi bana müsaade İsa'cığım, bir geçeyim içeriye. Ee.
Hoş geldin.
Usta kusura bakma rahatsız ettim.
Ya yok ya estağfurullah, gel buyur.
Eyvallah.
Hayırdır?
Ya sabah böyle bir sinirler gerildi ya. Sadrettin mevzu yüzünden. Biz de atarlı giderli konuştuk, kusura bakmayın.
Ya boş ver, önemli değil öyle. Olur öyle gerginlik, sinir.
Eyvallah. Sen ne yapıyorsun Sinan?
İyi ya. Bir heavy metal olayına girelim dedik. Ama çok zormuş ya.
Ha, doğru. Zordur.
Taş kafa abi. Benim şimdi anneme sahip çıkmam lazım değil mi?
Sahip çıkmayacaksın. Destek olacaksın. Sen ona, o sana. Annenin sana da kendisine de sahip çıkacak gücü var.
İyi ki varsın taş kafa abi.
İyi ki varım. Allah da benim cezamı versin.
Efendim?
Yok bir şey.
Oo beyler, hayırdır?
Hoş geldin. Dertleşiyorduk biraz. Seninki yukarıda.
Benimki?
Zülfo ya.
Ha. O ne arıyormuş ki burada?
Ya işte dünkü meseleler.
İyi, ben çıkıp bir bakayım bari.
Oğlum taş kafa. Bu böyle olmayacak. İsa, sen biraz daha bekle burada olur mu? Benim bir işim var.
Ya böyle türkü mürkü mü söyleseniz acaba, en azından daha kolay.
Hakikaten baba ya.
Yani gerekirse türkü de söylenir tabii canım.
Ha, sen biliyor musun türkü?
Bilmez olur muyum ya türkü de? Barış Manço Gül Pembe.
Gerizekalı sevgilim benim. O türkü mü?
Anadolu rak. Anadolu rak. İçinde Anadolu varsa türkü de vardır. Sonuçta ikisi aynı kapıya çıkıyor.
Allah'ım. Duyan geliyor, duyan geliyor. Hadi bakalım.
Merhaba Ayşegül. Problem var dediler, geldik.
Geç. Geç.
Senin ne işin var burada?
Gönül almaya geldik.
Ayşegül. Bunların arası bozuk galiba.
Sana ne?
Aldın mı bari?
Aldık sayılır.
İyi.
İyi.
Ayşegül. İkisini ayırmak için fırsat bu fırsat.
Evet, nedir durum?
Şimdi durum şu. Sinan bu bateriyi çalamıyor. Ama çalabiliyor olması lazım.
Ee?
Neyse ben de dedim ki sen şimdi bir halası olarak, halasının gülü olarak şuna şöyle bir şekil yapsan. Hani alet elektronik bir alet ya, o bakıma diyorum. Buna böyle bir program çaksan, bu böyle kendi kendine çalsa ama Sinan da böyle üstüne çalsa hani o çalıyormuş gibi olsa.
Ya baba vallahi ne büyük insansın ya.
Ha, siz milleti kandıracaksınız yani.
Allah Allah, Ayşegül ne alakası var ya?
Tamam canım, sorun değil. Ayarlarız bir şeyler.
Ben de bir lavaboya gideyim ya. Ne taraftaydı?
Düz gidiyorsun sağdan.
Eyvallah.
Şişt, hadi.
Hı.
Ne oldu, sizin aranız mı bozuk?
Yo, nereden çıkardın?
Yok yani ne bileyim böyle bir Suratsızsınız filan da. Dedim şeyi mi öğrendin ya?
Neyi?
Şey işte ya bu. Çiğdem hamileymiş ya.
Neymiş?
Çiğdem işte hamileymiş. Ya bunlar mercimeği fırına vermiş. Bir de orada unutmuşlar.
Nasıl? Ya ciddi misin sen ya? Ne?
Yani. Ya Zülfikar saklıyor senden. Bunlar hala görüşüyor kızım. Ben doğuracağım demiş. Zülfikar da doğur ya ne olacak demiş.
Yok artık. Yok artık. Daha neler ya?
Vallahi ben Zülfikar'ın yalancısıyım bilmiyorum.
Ne konuşuyorsunuz siz?
Hiç öyle abi kardeş dertleşiyoruz işte.
Ne oldu, halledebildin mi?
Halledemedik. Senin kadar hızlı değiliz. Kusura bakma, halledemedik.
Zülfikar az gelsene be. Gel gel gel. Bak bir defa soracağım. Sizin aranızda bir şey var mı? Yok mu? Bak doğru söyle.
Şimdi usta, biz arkadaşız.
Ha iyi o zaman ya, iyi o zaman ya. <laughs> Ya. Bunun bir manita ayakları var ya dedim.
Nasıl?
Ya geçenlerde bunun eski sevgilisi çıkmış gelmiş. Ben de bunu çektim kenara. Gel bakayım sen dedim. Gel bakayım buraya. Çektim dedim. Meltem dedim. Ayıptır dedim. Zülfikar dedim. Bizim ciğerimiz dedim, ciğerimiz. Böyle arkadan boynuzlamalar, böyle şeyler bunlar olmaz dedim. Gel dedim sen bu yoldan dön dedim ya.
Boy, boynuzlamak?
Ha ya, çılgın bu kız ya, çılgın çılgın. O yüzden dedim hani bir şey yapayım yani. Aynı anda beş tane adamı idare etmişliği var, ben biliyorum ya. Vallahi ya. Kardeşim diye demiyorum ama arada seni de kaynatır. Ruhun duymaz yani. E sonuçta sen de delikanlı bir kardeşimizsin yani. Ama iyi. İyi, iyi. Madem aranızda bir şey yok, o zaman sıkıntı da yok. İyi, iyi. Oh, oh ya vallahi korktum ya, korktum. Neyse iyi, ucuz atlattın ucuz.
Ben bir daha bir yüzümü yıkayayım da.
Ha ha, tabii tabii yıka.
Ne oluyor fısır fısır? Acaba hangi fitne fücur peşindesin?
Ayşegül, yani araları bozuk. Barıştırmaya çalışıyorum.
Yürü git. Yer miyim ben?
Ya ben öyle bir insan mıyım?
Evet abicim, bu tamamdır.
Oh be, çok sağ ol Meltem.
Vallahi hala Allah senden razı olsun ya. Ne büyük insansın ya.
Şimdi halacığım sen bunu alacaksın. Şarkıları buna atacaksın. Sonra bunu aynen takacaksın. Gerisi de zaten aynen devam. Al bakalım. Hadi bana müsaade.
Ben de gideyim o zaman. İyi akşamlar.
Ha, e, o zaman Zülfikar bıraksın seni.
Ama istemez. İstemez. Onun işi vardır, gücü vardır. İstemez.
Yok zaten ben o tarafa gitmiyorum. Benim yolum başka.
Siz niye gerildiniz bakayım?
Ya Ayşegül sen de ne meraklısın insanların özel hayatını didiklemeye ya.
Hadi size iyi geceler.
İyi geceler.
Sen bir işler çeviriyorsun ama. Kimi arıyorsun sen?
Aslı'yı.
Alo.
Aslı. Saçmalama, tabii ki Salih'in ölümüyle benim hiçbir alakam yok.
Nasıl?
Hala beni suçladığını biliyorum. Suçlama.
Müdürüm bir şeyler anlattı zaten.
Ne anlattım?
Adi topal yapmış.
Aynen öyle. Ya Aslı be, benim bir işim düştü sana be. Bizim albay amca var ya, onu dolandırmışlar. Ya bir el atsan şuna be.
Tamamdır amirim, hallederiz.
Kadının adı Nebahat mi, Melahat mi ne öyle bir şey içtim. Ben sana albay amcanın numarasını vereyim. Siz bir konuşun olur mu ya?
Tamamdır amirim.
Tamam hadi sağ ol.
Ya ne geliyorsun peşimden?
Ne oldu hayırdır? Bir yere mi gidiyorsun? Önemli bir işin mi var?
Yo, belki senin işin vardır.
Yok.
E gelme o zaman peşimden.
Ya niye geleyim peşinden ya? Ben arabama gidiyorum.
Ha.
İyi geceler.
Sana iyi geceler.
İşte bu kadar ya.
Ne yapıyorsun?
Hiç yani hava alıyordum işte. Sinan nerede?
İsa abisine çıktı. Ne düşünüyorsun bu Begüm'le Sadret'in olayı hakkında?
İkisi de benden nefret ediyor. E bu yönüyle bakacak olursan aslında gayet ideal bir çift yani.
Hayır, babam bunu duyarsa kesin abim bitirir. Ya bu bambaşka bir şey çünkü.
Öyle. Ateşle oynuyor.
Hayır, korkuyorum iyice gerileceksiniz diye.
Vallahi kendi bilir Ayşegül. Ben ona yanlış hiçbir şey yapmadım.
E, bilerek söylediğini düşünüyordur kesin. Niye böyle biri benim abim ya? Ya bir insan hiç mi doğru bir şey yapmaz be kardeşim?
Ya baba hadi ama geç kalıyoruz. Hem sen bunu nereden aldın?
Ya ne alması oğlum, bir arkadaştan rica ettim verdi.
Ha. Peki sopaları nerede bunun?
Sopa değil oğlum onlar, baget.
İşte bagetleri nerede?
Oğlum en son nereye koyduysan bagetleri oradadır bagetler.
Ama ben her yere baktım, hiçbir yerde bulamadım.
Al işte, al burada baget.
Peki Ayşegül abla nerede?
Eve gitmiş, üstünü değiştirecek, ondan sonra gelecek. Hadi sen hazır mısın?
Evet.
Hadi çıkalım, hadi geç kaldık zaten ya.
Baba, albay amcalar nerede?
Oğlum onlar da arkadan gelecek Sinan. Bitmedi bir soruların ya. Hadi daha taksi bulacağız.
Poyraz Bey, arabanızın anahtarı.
Nasıl yani?
Ne arabası ya?
Bahri Bey yolladı. İhtiyacınız olur diye düşündü.
Ha iyi, iyi sağ olsun. Eyvallah. Oh güzel. Oğlum sen rahat ol. Biz bunları her türlü yeriz.
İnşallah baba.
Ha, buradasınız. Halasının gelin nasıl?
Bayılmak üzere. Zaten bende sahne hobisi var.
Hobi değildir oğlum o. Fobidir, fobi. Fobi.
Baba bak, bu Buse.
E güzel kızmış. E bezmer. E gidip konuşsana oğlum kızla.
Yok baba, sahnede aklını almamız lazım.
Alırız oğlum, sen merak etme, bu işler öyle yan flütte olmaz. Hmm, Refika'yla konuştun mu?
Yok ne konuşacağım ya.
Hadi Sinan, sizin sıranız geliyor.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ne olur bayılmayayım ya. Ne olur ya.
Hadi şans. Hadi efendim. Size de kolay gelsin.
Geç kaldın mı?
Yok yok şimdi çıkacaklar. Abi.
Sizin ne işiniz var burada?
Kardeşim ve yeğenim sahneye çıkacak da ben izlemez miyim?
Ya kim haber verdi ki sana?
Ben duydum.
İyi yaptın.
Ve şimdi de karşınızda Poyraz Karayel, Sinan Karayel.
Bir derdim var artık tutamam içimde, gitsem nereye kadar, kalsam neye yarar? Hiç anlatamadım, hiç anlamadılar. Herkes neden düşman? Herkes neden düşman? Unuttuk hepsini, Nuh'un nefesini. Gelme yanıma sen, başkasın ben başka. Bak bu son perde oyun yok. Bundan sonra ışık yok, hiçbir şey yok. Yok, yok, yok. Bir derdim var
Bateriyi Sinan çalmıyor muydu ya?
Eyvah eyvah.
Sinan ne yapıyorsun Sinan? Ne yapıyorsun?
Oğlum ne yapıyorsun? Geçsene yerine.
Ya baba anladı zaten herkes. Ya baba ben gidiyorum ya.
Yürü.
Of ya yine rezil oldum ya.
Üzülme ya, bir şey olmaz Sinan. Hı?
Herkes anladı, hadi kaçalım buradan.
Oğlum ne oldu ya?
Ya bilmiyorum baba ya, dalmışım işte bir anda.
Sinan? Ne oldu oğlum?
Senin ne işin var burada?
Sizi izlemeye geldim.
Bittim ben Neşet amca ya, bittim ya.
Ya korkma be oğlum. Hiçbir şey olmaz.
Acaba Buse fark etti mi?
Hadi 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 içeri gidelim. Birazdan birinciye çıkacaklar. Kesin ben kazandım ya. Yani işte biz kazandık ya. Biz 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 kazandık oğlum. Hadi. Hadi.
Ve kazanan
Tabii ki biz.
Ali Yıldız, Enis Yıldız.
Hakkımız yeniyor bizim burada be.
Ya ne yapıyorsun? Otursana.
Ya ne oturacağım bırak. O soloyu atacak bir tane baba yiğit var mı burada be?
Poyraz saçmalama istersen.
Ya bırak Allah aşkına. Rezalet resmen be. Ayıp, ayıp, ayıp. Rezalet resmen. Ne da gelmem buraya. Kalk oğlum gidiyoruz.
Ya baba biz hile yaptık, kazanmamız çok normal.
Sen hile yaptın. Ben aslanlar gibi çaldım vallahi.
Çocuğu satma istersen.
Satarım Ayşegül.
Bir dahaki sefere daha çok çalışıp kazanırsın. Tamam?
Çalışıp kazanırım değil mi?
Çalışırsın, tabii ki kazanırsın. Ne güzel bir babasın sen ya.
Elimizden geleni yapıyoruz işte.
Kıskandım vallahi.
Nazar etme ne olur, çalış senin de olur.
Güya işte Çiğdem'le hala görüşüyormuş Zülfikar. Hatta Çiğdem hamileymiş.
Sen de inandın mı buna?
Yalan mı yani?
Kuyruklu yalan.
Yapma be. Ben inandım abi, saf gibi inandım.
Ya Meltem, Poyraz'ın dediğine ben bile inanmıyorum. Bir dediğini iki kere düşünüyorum yani.
Böyle abi olmaz olsun ya. Ya sen gene şimdi bir şey çaktırma.
Tamam tamam. Acaba Zülfikar'a neler söyledi?
Hı.
Efendim?
Ya Ayşegül Hanım ben bir şey duydum ama.
Meltem'le ilgili mi?
He.
Yalan.
Ya da ne duyduğumu bilmiyorsunuz. Yalan olduğunu nereden biliyorsunuz?
Poyraz söylemedi mi?
He, Poyraz söyledi.
E tamam, yalan işte.
Yapma ya. Ne yapacağız?
Bana bak. Benden duymuş olma ama Meltem'in kalbi sana çok kırıldı. Onun acil gönlünü alman lazım.
Ne yapacağız?
İşte güzel bir jest yapacaksın.
Öyle mi diyor?
Bak öyle barzo gibi ocak başına falan götürme kızı ha. Şık bir şey yap.
He, ocakbaşı olmaz diyorsun yani. E Allah senden razı olsun Ayşegül Hanım.
Hadi Zülfo, göreyim seni.
Tamam ya tamam tamam. Jest işi bende ya tamam. Hallettim ben o işi. Oldu tamam sağ sağ ol. Atletik Bilbao üst olur mu la? Bakayım.
Benim hastaneye gitmem gerek.
Ha, iyi. Biz de Sinan'la takılırız. Meltem gelecek mi?
Yok. Almayayım sağ ol.
Sen? Gelecek mi?
Ha, yok yok benim işim var.
İyi o zaman ben de apartman sakinleriyle takılırım. Hadi.